Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz biz arada tatbikatlar yapıyoruz. Normal zamanlarda yaptığımız tatbikatlar bizim afet zamanlarındaki koordinasyon yeteneğimizi, müdahale kapasitemizi ve işbirliği e, seviyemizi test etmemize fayda sağlıyor, yardım ediyor. Bugün bu kapsamda AFAD Red sistemi üzerinden oluşturulan AFAD Red sistemi biliyorsunuz afet senaryolarını üreten bir sistem, bir program. Sivrice ilçesi Dedeyolu merkezli altı nokta iki büyüklüğündeki bir deprem senaryosu üzerinden Türkiye Afet Müdahale Planı çerçevesinde e, çalışma gruplarının sevk, koordinasyon ve müdahale kapasitesini test etmek için bu tatbikatı yapıyor olacağız. Değerli arkadaşlar, iki bin on beş yılına kadar Türkiye'de afet sonrası müdahale hizmetlerinin tamamı AFAD tarafından yürütülüyordu. AFAD yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı kanun çerçevesinde çağrı yapmak suretiyle diğer kurumlarla beraber bu işi yürütmeye çalışıyordu. Ancak koordinasyon eksikliği ve diğer sahada görülen eksikliklerden kaynaklı olarak Türkiye Afet Müdahale Planı ulusal seviyede bir plan fikri ortaya çıktı ve biz bu plan çerçevesinde ulusal düzeyde ve yerel düzeyde müdahale iyileştirme faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Türkiye Afet Müdahale Planı'nın ulusal seviyede yirmi beş çalışma grubu, yerel seviyede de yirmi üç çalışma grubu bulunmakta ee, ve tüm grup, kurumların temsilcilerinin katılımıyla bazı gruplarımızda dört beş kurum var, bazılarında tek kurum var, bazılarında yedi sekiz kurum var. Öncelik sırasına ve ilgisine göre değişmekle beraber kentteki aşağı yukarı tüm e, paydaş kurumların da katkısıyla biz müdahale hizmetlerini yürütüyoruz.